Emirhan uçan atta mısın sen?
Evet.
Uçan ata binmiş Emirhan.
Sıkı tutun, birbirinizi iktirin hadi. İktir.
Evet.
İktir.
Emirhan masalcım hadi. <laughs>
Baba hanına kadar. Hanına.
Aferin be. Süpersiniz. Harikasın ya. Bakar mısın? Gökyüzüne çıktı bunlar ya.
Ama düşersin öyle yapma.
<laughs> Süper. Aman Allah'ım. Bu tahterevalli atı değil. Bence bu uçan bir at. Değil mi?
Baba yok. Baba, baba.
Woo! <laughs> Hadi gelin uçağa götüreyim sizi. Uçak var burada.
Anne.
Gel.
Tamam usta.
Hadi uçağa bindir. Uçağa götüreceğim sizi. Uçak var gel. Şurada bir yerdeydi.
Orada.
Yok hadi uçağa. Uçağa bakalım hadi. Hadi uçağa bakıyoruz. Vay ne kadar büyük bir uçak getirmişler Emirhan. Gerçek bir uçak bu, biliyorsunuz mu? Bu gerçek bir uçak. Buraya gelmiş çünkü artık kullanılmadığı için burada sergiliyorlar. Bak çok güzel bir uçak.
Evet. Hadi
Ya gördünüz mü? Nereye gidiyorsunuz? Ama bak önüne bakmadık ama önüne. Ah dokunabilir.
bakalım burada nerede?
Bakalım. Vay dokunabiliyoruz. Gerçek bir uçak bu.
Sadece şey yapın.
Vay bakar mısın? Pilotların oturduğu yer de orada.
Gele gele gele.
Çok güzel.
Anne gidelim kaymaya.
Efendim. Hadi kaymaya gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Nereden kayacaksın Emirhan?
Burada.
Hadi bakalım. Hadi gel.
Dada, gel. Buraya bir. Dada.
Kardeş şu anda gelmiyor. Hadi sonra o gelir, onunla da çekeriz. Hadi. Wow. Şimdi nereye gidiyoruz?
Yine.
Yine aynısından mı? Hadi bakalım. Hangisinden kayacaksın? Hangisinden? Hangisi?
Bak buradan git.
Evet. Bekle. Hızına yetişemiyorum. Neredesin? Oradan mı? Beni bekle.
Burada var ya.
Ondan mı?
Beni bekleyin.
Tamam, beni orada bekle. Bak kardeşi bekle.
Burada, burada.
Bekle tamam mı Emir? Evet. Beni bekleyin ama sırayla. Kimse yok. Hadi kayabilirsiniz. Kimse yok. Hadi bekliyorum ben.
Şimdi tamam.
Sen de gel. Evet. Hadi gel.
Korkuyorum.
Korkma, çok güzel hadi.
Karanlık mı?
Değil.
Hadi.
B.
Hadi Masal bekliyorum.
Korkuyor. Bir gelsin.
Abi gelmiyor, sen geleceksin.
Tamam zaten.
Dur geliyor, bekle. <laughs> Hadi bakalım.
Cihan abi.
Masal. Masal, Masal bay bay yap bana. Uhu. <laughs> Yine bak dikkat edin, tamam mı?
Yeme. Yeme.
Kayarken başka çocuklar olmasın diye dikkat edin. Emirhan bay bay yap sen de bana.
Bay bay.
Aferin.
Bay bay.
Hani yapmadın? Aferin.